A B D'den İsrail'e koşulsuz tam destek. Son dakika haberine göre A B D Savunma Bakanı Lloyd James Austin yaptığı açıklamada, İsrail'e kendisini savunması için ihtiyaç duyduğu her şeyi göndereceğiz, dedi. Bitlis Eren Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adem Palabıyık, Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı, SETA, Dış Politika uzmanı Can Acun ve Filistinli araştırmacı Bilal Salayma, Aksa Tufanı'na ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Operasyon yeniden diriliş olarak kabul edilebilir. Hamas'ın bu sabah başlattığı Aksa Tufanı operasyonunun tek bir sebebi olmadığını söyleyen Bitlis Eren Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adem Palabıyık, Kassam Tugaylarının Filistin'de tabanı olan bir yapılanma olduğunu ve bu operasyonun Hamas adına yeniden diriliş olarak kabul edilebileceğini belirtti. İsrail'in temel politikasının Filistin'de hükümet ve Hamas'ı ayrı düşünmek ve onların ayrışmasından bir çıkar elde etmek olduğunu ifade eden Palabıyık, ama anladığım kadarıyla şu an hem Hamas hem de El Fetih beraberler. Yani birbirlerine olan o desteği ortaya çıktığı bir dönemden söz ediyoruz. Bu saldırının ya da bu operasyonun yapılmasının tam zamanı gibi bir aralık doğmuş. Yani bu çok önemli. Çünkü yıllardır İsrail o iki yapıyı birbirinden ayırmaya gayret ediyor. Hatta bunun için uluslararası politikalarda izliyor. İkisinin şu an bir araya gelmiş olması sanki zamanlamanın da oluşmuş olmasına bir vesile olmuş. Bir taraftan da bu işgalin meşru boyuta dönüşmesinin önüne geçiyor anladığım kadarıyla Hamas ve Filistin tarafları, dedi. Odak noktası Karabağ. Hamas'ın düzenlediği saldırının odak noktasının Karabağ meselesi olduğuna dikkat çeken Palabıyık, çarpıcı bir değerlendirmede bulundu. Azerbaycan'ın Karabağ meselesini demir yumrukla önlenmesinin ardından Hamas'ın operasyon düzenlemesine ilişkin konuşan Palabıyık şu sözleri sarf etti, yani Hamas şunu gördü aslında, Karabağ meselesi Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir diplomatik kriz olarak büyüyecekti. Ve bu krizi demir yumrukla önlendiğini gördüler. Onlar da bu Filistin'le İsrail arasındaki Kudüs meselesinin, onların meşruiyet kazanmaması Karabağ'ın Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki sorunun çözümü gibi bir çözüme dayanıyor. Yani eğer Azerbaycan Karabağ müdahale etmese, Karabağ uluslararası anlamda bir meşruiyet kazansaydı, bunun kendilerine dair bir dönüşünün olacağının farkındaydılar. Ondan dolayı o meşruiyeti önlemek adına, yani Filistin'e, özellikle Kudüs'e, Yahudi yerleşimcilerin artmasının meşruiyetini önlemek adına, Karabağ'ın bana kalırsa kendi hakimiyetini alması Azerbaycan'ın en önemli hem fırsatı oldu. Hamas dünyadaki politik dengeleri okuma becerisine sahip oldu. Hamas'ın İsrail'e düzenlediği sürpriz operasyonun diğer bir anlamının da Filistin ve Hamas dünyadaki politik dengeleri okuma becerisine ciddi anlamda sahip olduğunu belirten Profesör Palabıyık, sadece savaş tekniğiyle gündeme gelen bu yapılar dünyadaki siyasetin gidişini de okuyorlar. Mesela Kıbrıs sorununun Türkiye ile Rum'un Yunanistan arasındaki problemi, Karabağ'ın Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki problemi, Bosna'nın Kosova'yı arasındaki problemi çok iyi okuyorlar.
Ve bunların çözümünün belirli dönemlerde yumuşak güç, belirli dönemlerde akıllı güç ama belirli dönemlerde o sert güçle sürdürüleceğini net bir biçimde anlamışlar. Bu müdahalenin bence en önemli sebebi bu. Yani oradan başlayan rüzgarın Yahudi yerleşimcilerin meşrulaşmaması adına yapılan bir operasyon olarak kabul ediliyor. Yıllardır Gazze'ye uygulanan ambargoyu delmek için de önemli bir fırsat bu, şeklinde konuştu. Palabıyık, Suriye meselesinin de Hamas'ın dikkatini çektiğini belirterek, Türkiye'nin Suriye'de verdiği mücadele, Karabağ'da Azerbaycan'a verdiği destek, Rusya ile alakalı izlediği politika dünyadaki birçok yapıya örnek oldu. Yani hem diplomasiyle hem de sert güçle uygulanan politika bir örnek oldu. Şu an yansımasını yani bizim topraklarımızda kalamazsınız ya da kalırsanız misafirimizsiniz söyleminin örnek olduğu görülüyor. Bunun özellikle Amerikan seçimlerinin yaklaşıldığı dönemde yapılıyor olması da dikkat çekici. Belki buradan İsrail üzerinden ve küresel devletlere de mesaj verilmesi görülebilir. Sözlerini sarf etti. İsrail ordusu P A R A L I Z E oldu. Hamas'ın Aksa Tufanı operasyonuna ilişkin Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı, SETA, dış politika uzmanı Can Acun ise İsrail'in ciddi anlamda kayıp verdiğini, İsrail ordusunun paralize olduğu ve nihayetinde istihbarat unsurlarının bu kapsamlı harekatı öncesinde tetkik edemediği söyledi. Şu ana kadar Gazze'nin etrafındaki birçok bölgenin direnişçilerin eline geçtiğini belirten Acun, Filistinliler daha önce kullanmadıkları askeri teknikleri kullanmaya başlamış görünüyor. Dronelerin kullanılması, Merkava tanklarının bu şekilde etkisiz hale getirilmesi, yaşanan direnişte belli bir aşamayı bize gösteriyor, dedi. İsrail, Lübnan ve İran güçlerini B O M B A L A Y A B I L I R Lübnan'da Hizbullah'ın ve İran'dan süreci destekleyen açıklamalar geldiğinin altını çizen Acun, burada büyük fotoğrafa baktığımızda İran'ın yönlendirilmesi ve desteğinde etkili olmasının ihtimalinin yüksek olduğunu da düşünüyorum. Nihayetinde bu son dönemde İbrahim Akkod dediğimiz süreç hayata geçirilmeye çalışılıyor. Suudi Arabistan'la İsrail masaya oturtulmaya çalışılıyordu ve Filistinlilerin kazanımlarının aleyhine bir anlayış kani olmuştu. İsrail'in işgali devam ettirmesi ve katliamlar yapmasına cevap olarak bu sürpriz saldırının organize edildiği görülüyor. İfadelerini kullandı. Acun, Netanyahu'nun iktidarını korumak adına bundan sonra daha da sertleşebileceğini söyleyerek, İsrail ordusunun Lübnan'ı bombalama ihtimalinin olduğunu ve Suriye'deki İran unsurlarının hedef olabileceğini ekledi. İsrail Hamas'ı B I T I R E M E Z Hamas'ın sürpriz operasyonunu değerlendiren Filistinli araştırmacı Bilal Salayma ise Gazze'nin iki bin yedi yılından bu yana abluka altında olduğuna ve son senelerde bölgedeki durumun çok zorlaştığına dikkat çekerek İsrail'de şu an bulunan hükümetin İsrail'in tarihinin en aşırı sağcı hükümeti olduğunu söyledi. Salayma, son dönemde Mescid-i Aksa ve Kudüs'te İsrail saldırganlığının arttığını belirterek Hamas'ın böyle bir operasyon yapmaya itildiğini belirtti.
Bundan sonrası için İsrail ordusunun Gazze'ye büyük bir askeri saldırı başlatacağını düşündüğünü söyleyen Salayma, bunun nihayetinde maalesef büyük kayıplar yaşanacak siviller arasında, fakat Gazze'ye yönelik yapılan bir operasyon Hamas'ı kıracak, Hamas'ı mahvedecek veya bitirecek diye bir beklenti yok açıkçası, dedi. İsrail'in askeri üstünlüğü yıkıldı. Bu operasyonun en önemli kazanımının İsrail'in güvenlik ve askeri üstünlüğünün yıkılmasını olduğunu söyleyen Salayma, sözlerini şu şekilde sürdürdü: İsrail'in bu demir kubbesi dediğimiz sonrasında askeri casusluk konusunda büyük bir ülke olduğunu söylenirdi. Bu operasyon bunları yıktı. İsrail açısında tam bir facia oldu. Demir kubbe bir işe yaramadı. Merkava tankları ve askeri tesislerde imha edildi bu operasyonda. Dolayısıyla yaşanan gelişmeler İsrail'in üstünlük iddiasına büyük zarar verdi. Son dakika haberine göre A B D Savunma Bakanı yaptığı açıklamada, İsrail'e ihtiyaç duyduğu her şeyi göndereceğiz, dedi. Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin El-Kassam Tugayları Komutanı Muhammed Ed-Deyf, İsrail'e karşı başlattıkları Aksa Tufanı'nın ilk aşamasında beş bin roket ve havan fırlattıklarını duyurdu. İsrail ordusu ise abluka altındaki Gazze şeridine saldırı başlattığını açıkladı. Deyf, İzzeddin Kassam Tugaylarının İsrail'e yönelik başlattığı saldırıya ilişkin yüzünün görülmediği bir videoda konuştu. Filistin halkının yeniden devrim yaptığını ve bir devlet kurma projesine geri döndüğünü ifade eden Deyf, İsrail'in ihlallerine karşı bir çizgi çekme kararı aldık, İsrail'e karşı Aksa Tufanı operasyonunu başlattık, dedi. beş bin roket fırlatıldı. Aksa Tufanı'nın ilk aşamasında İsrail yönüne beş bin kadar roket ve havan fırlattıklarını açıklayan Deyf, İsrail ile güvenlik koordinasyonunun sona erdiğini belirtti.